Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Ortak Politikalar Mutabakat Metni sonunda açıkladılar. Altılı Masa ya da işte Millet İttifakı yeni kendilerini adlandırdıkları şeyde ne özelliği var bunun? Efendim bu seçimi kazanırlarsa, yani muhalefet partileri seçimi kazanırsa işte bu metin onların hükümet programı olacak, yapacakları olacak. Şimdi yeni anayasaya göre biliyorsunuz hükümet programını açıklamak zorunda değil, güven oyu almak zorunda değil ama onlar hani parlamenter sisteme geçiş istiyorlar ya, onun gerekleri uyarınca işte bir hükümet programını da bu şekilde önceden hazırlıyorlar. Bu dünyada nadir görülen bir şey. Almanya'da yapılıyor. Koalisyon partileri önceden biz işte seçimi kazanırsak beraber koalisyon oluşturacağız diyorlar. Programlarını da açıklıyorlar. Yani bu ilk defa yapılan bir şey değil. Ancak burada ilk defa yapılan bir başka, ilk defa göreceğimiz bir başka özellik var. Şimdi hala aday belli değil. Değil mi? Evet, hükümet programı burada var da kim uygulayacak bunu? Cumhurbaşkanı uygulayacak. O Cumhurbaşkanı adayı, yani Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Tayyip Erdoğan'ın karşısında yarışacak aday hala belli değil. Bu da zaten hem muhalif seçmeni biraz sabırsızlandırıyor hem de iktidarı, açık söyleyelim. Yani karşılarında kimi bulacaklar? Şimdi bu programla ortak politikalar mutabakat metni programıyla kim aday olacaksa altılı masadaki işte altı lider diyecek ki arkadaş bunu kabul ediyor musun? Bak senin uygulayacağın program bu olacak. Ondan sonra seçildiğin zaman yan çizme. O zaman çanak çömlek patlar, iş bozulur. Bu önemli işte. O Cumhurbaşkanı'nın adayının eğer seçilirse tabii, yani Sayın Erdoğan'ı alt ederse seçimde, o Cumhurbaşkanı'nın şimdiki muhalefetin Cumhurbaşkanı'nın ne yapacağı burada yazılı artık. Nasıl yapılacağı 13 Şubat'ta işte o Cumhurbaşkanı yetkileri, Cumhurbaşkanlığı, Cumhurbaşkanı yardımcıları, kabine nasıl oluşacak? Mesela burada söz verilen çok önemli bir şey var. Çok önemli bir vaat var. Cumhurbaşkanı başkanlıkları var ya şimdi. Mesela Dış Politika ve Güvenlik İşleri Başkanlığı, işte ne bileyim Ekonomi Başkanlığı, Stratejik Planlama Başkanlığı, işte Hukuk Başkanlığı. Bunları kaldıracağız diyorlar. Neden? Ya bakanlıklar var zaten. Ya bu baştan itibaren bir tartışma konusu. Hani hükümet içinde hükümet. Yani bir bakanlıklar var, bir de başkanlıklar var. Ama çoğu zaman bakanlıkların dediğinin hiçbir önemi olmuyor. Bakanların dediğinin de hiçbir önemi olmuyor. Başkanlıklar ne deniyorsa zaten onlar Cumhurbaşkanı ile aynı binada yaşıyorlar. Tamam, yani aynı külliye diyorlar. Külliyede yaşıyorlar Beştepe'de ve dolayısıyla onların dediği çoğu zaman oluyor.
Buna benzer şeyler. Ben şimdi buradaki bu hani 240 sayfa, 240 sayfa metin, 9 başlık altında, 75 alt başlık altında 2000'den fazla vaat var. Bunların hepsini size saymayacağım ama size ne yapacağım biliyor musunuz? Size en çok alkış alan, bugün okunurken izleyicilerden en çok alkış alan 10 maddeyi size sayacağım. En çok hangileri alkış aldı ve kimden alkış aldı? Bakın şimdiye kadar yapılan toplantılar, bu işte altı liderin toplantıları Bilkent Oteli'nin, Ankara Bilkent Oteli'nin konferans salonunda yapılıyordu. Oraya da zaten bir konferans salonu, yani küçük bir konferans salonu ne kadar alabilir? İşte partilerin yetkilileri, bazı sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, işte gazeteciler filan doluyordu salon zaten. Şimdi bunun farkı Ankara Kongresium, Ankara Ticaret Odası'nın kongre merkezinde. Yani bayağı büyük bir salondur burası. Yapıldı. Ve partililer de, yani 6 partinin işte delegeleri, ne bileyim parti üyeleri filan da vardı. Tıklım tıklım doluydu salon. Şimdi bunun anlamı ne biliyor musunuz? Bir, hiçbir zaman aynı çatı altında bir araya gelmemiş insanlar bir araya geliyor. Evet, bunu böyle hop diye bir anda kaynaşma falan olacağını beklemiyoruz ama bir yakınlaşma çabası var. Bunu gözlerimizle gördük. Yani hakikaten işte hep birazdan İstiklal Marşı söylendi. Bilmem beraber aynı mekanda kahveler, çaylar ikram vardı. Onlar içildi filan, böyle sohbet var. Gözlerimizle gördük. Şimdi bunlar önemli. Gelelim en çok, dolayısıyla hani alkış alanları sayalım dedim ya. Dolayısıyla hani en çok alkış alanlar bu altı partinin kitlesi tarafından da ortak olarak benimsenen fikirler diye düşünmek mümkün. Saymaya başlayayım, çok uzattım belki. Birinci sırada ne geldi biliyor musunuz? En çok alkış, yani bütün yapılan vaatler, altı konuşma yapıldı genel başkan yardımcıları tarafından, odur budur. Birinci sırada açık arayla en çok alkış alan salondan Cumhurbaşkanlığını Çankaya'ya döndüreceğiz talebi oldu. Vaadi oldu. Cumhurbaşkanlığı hükümetin kurulduğu mekan olan Çankaya Köşkü'ne dönecek Beştepe'den. Birinci sırada bu geldi. Anlamlı mı? Çok anlamlı bence. İkinci sırada yine dediler ki, yani altı liderin ortak metni, Merkez Bankası en kısa sürede Ankara'ya geri dönecek başkentimiz diye vurguyla. Merkez Bankası en kısa zamanda Ankara'ya dönecek. Hani Cumhurbaşkanlığı Çankaya'ya dönecekten sonra ikinci sırada en büyük alkışı bu aldı. Kimse kusura bakmasın. Üçüncü sırada ne vardı biliyor musunuz?
Kamu personel alımlarında mülakatın kaldırılması vaadi vardı. Onunla da salon yıkıldı. O kadar büyük bir dert ki bu. Çünkü insanlar alıyor, o kadar okumuş etmiş, 90 puan alıyor, 95 puan alıyor. Bir giriyor mülakata, abi bakıyor 50 puan almış olan alınmış işe çünkü torpili var. Torpili var. Torpili olunca geri kalan bütün şeyler önemli değil yani. Liyakat değil, torpil. Buna karşı gelişen tepkinin alkışlarla ifadesini gördük. <coughs> Özür dilerim. Sonra ne var? Bunu da yani dördüncü sıraya geldik. Yargı bağımsızlığı. Yargı bağımsızlığı. Yargı bağımsızlığında bir Adalet Bakanı ve yardımcılarının, ki bakan yardımcılarını kaldıracağız diyorlar. Siyasi bakan yardımcılığını kaldıracağız. Liyakate göre müsteşarlık sistemi gelecek diyorlar. Adalet Bakanı ve yardımcıları ya da ileride müsteşarı eğer kazanırlarsa. Bunlar Hakimler Kurulu ve Savcılar Kurulu, onu da ikiye bölüyorlar. Buranın başkanı sayılmayacak. Dolayısıyla doğrudan siyasi etkiyi ortadan kaldıracağız diyorlar. Bu da çok alkış aldı. Aynı şekilde yine yargı bağımsızlığı alanında savcı ve avukatların aynı düzeyde yer alması. Yani gelişmiş demokrasilerde olduğu gibi. Şimdi bizde nasıl? Hakim en üst düzeyde, tamam. Sonra bir savcı makamı var. O da bir üst düzeyde. Avukat savunma makamı en altta. Yani hiçbir önemi yok gibi. Yani savunmanın düşürüldüğü yer diye. Şimdi o eşitlenme vaadi, bu da ya ciddi bir alkış aldı. Hakikaten yani biz bazen demek ki başka türlü bakıyoruz. Oysa vatandaşın talepleri buralarda ortaya çıkıyor. Ben beklemezdim mesela en büyük alkışı Cumhurbaşkanlığı'nın Çankaya'ya dönüş vaadinin alacağını. Sonra yine Cumhurbaşkanlığı şeyinde işte çerçevesinde çok alkış alan vaatlerden biri bu Cumhurbaşkanlığı şatafatının itibar adı altında Cumhurbaşkanlığı şatafatına son verileceği ve mesela 13 tane makam uçağı var ya, bu uçakların satılıp yerine ormanla mücadele, orman yangınıyla mücadele uçakları alınacağı vaadi. Müthiş alkış aldı. Yani insanların, bunlar anlamlı değil mi sizce? Bana anlamlı geldi. İnsanlar bazı şeyleri artık yani görmekten şey yapmış. Yani tabii ki Cumhurbaşkanlığının bir uçağı olacaktır. Hadi iki uçağı olsun. 13 uçak ne demek? Ve onların en şatafatlısını da biliyorsunuz Katar emiri gönlünden koptu, hediye etti. Filan yani neyse. Şey yapmayalım artık, daha fazla şeye girmeyelim. Gelelim devamdaki çok alkış alan maddelerden birine.
İstanbul Sözleşmesi'ne dönüş. Şimdiye kadar hep kadın erkek eşitliği vurgulandı bu altılı masa ya da Millet İttifakı toplantılarında ama İstanbul Sözleşmesi'nin adı açıkça yer almadı. Hep işte uluslararası sözleşmeler meclis onayıyla lağvedilebilir filan dendi. O yine deniyor gerçi. Ama bu defa yani anıyla şanıyla dendi ki İstanbul kadına şiddete karşı İstanbul Sözleşmesi'ne biz seçimi kazanırsak hemen döneceğiz. Burada kadın derneklerinin bir sitemini, bir eleştirisini sizlere duyurmak isterim. Diyorlar ki ya bu güzel programlar hani açıklanıyor. Açıklayan 6 genel başkan yardımcısı, 6'sı da erkek. Bir tane kadın yok muydu açıklayacak içlerinde? Bu sitemi, eleştiriyi de sizlerle paylaşmış oluyorum bu çerçevede. Ne var başka çok alkış alanlardan? Türkiye Varlık Fonu lağvedilecek ve soruşturma açılacak. Meclis soruşturması, Sayıştay soruşturması açılacak. Türkiye Varlık Fonu'nda neler oluyor diye. Türkiye Varlık Fonu biliyorsunuz bütün büyük kamu şirketlerinin, kamu bankalarının, Türk Hava Yolları'ndan Ziraat Bankası'na kadar, işte Turkcell'den Telekom'a kadar filan hepsini yöneten kurum. Başında Erdoğan, Erişah Hanım var, profesör, o yardımcısı ve vekili Erişah Arıcan. İşte dar bir grup. Bunlar karar veriyor her şeye. Lağvedilecek ve soruşturma açılacak deniyor. Sonra yine çok önemsenen bir şey. 9. Maddeye geldik. Yolsuzluk dosyalarında zaman aşımı ortadan kaldırılacak sözü verdiler. Hep öyle oluyor ya. Sümen altı ediliyor, üstünden ne bileyim hakim değiştiriliyor, o oluyor, bu oluyor, yolsuzluk dosyaları kapatılıyor. Zaman aşımına uğruyor ya da kapatılıyor. Diyorlar ki yolsuzluk dosyalarında zaman aşımı ortadan kaldırılacak ve hesabı sorulacak yanlış bir şeyler varsa diye, ki bunun içinde mesela ihale açılmadan verilen şeylerin, yani daha doğrusu yarışma olmadan verilen devlet ihalelerinin bu şeyler çoğu artık o sınıfa sokuluyor. Önce sadece askeri alımlar filan, şimdi her şey. Bunlara geriye dönük araştırma yapılacak. Bu da müthiş bir alkış aldı. Gelelim 10. maddeye. Hani çok alkış alan diyoruz ya, neleri saydık işte Cumhurbaşkanlığının Çankaya'ya dönmesi, Merkez Bankası'nın Ankara'ya dönmesi, Kanal İstanbul, ha 8 madde <laughs> saydık. Hiç hatırlatmıyorsunuz Allah aşkına. Kanal İstanbul çok alkış alan maddelerden biri oldu. Kanal İstanbul gibi bir hayali projeyi dedi diyorlar biz bırakacağız ve Kanal İstanbul'a tahsisi öngörülen bütçeyi olduğu gibi tarımın kalkındırılması için tarımsal sulama projelerine aktaracağız. Çok alkış aldı. Çok alkış aldı. Gelelim sonuncusuna.
Yoksulluk kader değildir, kader olamaz, kader değildir diye bir şarkı var biliyorsunuz. Cem Karaca'nın. Bir dakika şuradan hemen şey yapayım size. Yok, şarkıyı çalmayacağım. Ama İyi Parti Genel Başkan Yardımcısı şeyle ilgili sorunları yaparken Ümit Özdağ ne yaptı biliyor musunuz? Bu şarkının sözlerini okudu. Yoksulluk kader olamaz, kader değildir. Firavunlar bile böyle gaddar değildir dedi ve ortalık yıkıldı yine alkışlarla. Şimdi bütün bunlar bir şey anlatıyor bize. Evet, ekonomik kriz var, evet başka şeyler var ama insanların bazı şeyler de canına artık tak etmiş. Bu şatafat, bu şey yani hani bir ara yoksulluğuyla övünenlerin gelip zenginliğiyle övünmeye, onu göstermeye başlaması. <coughs> Özür dilerim. Bazı izleyicilerimiz niye çok su içiyoruz diyorlar. Efendim grip ortada belli. Yani malum. Yayını yapabilmek için de böyle ara sıra bir yudum su alıyorum. Kusura bakmayın. Ama size oradan canlı izlerim. En çok alkış alan 10 maddeyi muhalefet partilerinin mutabakat metninden ilettim, iletmeye çalıştım. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.